Evet efendim, gördünüz Nisan ayı geldi, bizim de içimiz hafiften kıpırdanmaya başladı. Yaza hazırlık. Dedik ki bugün konularımızı yaza hazırlıktan seçelim ve öyle başlayalım. Önce yaza hazırlanırken cildimizi, vücudumuzu nasıl hazırlayacağız onu konuşalım dedik. Sorularınız varsa sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört yirmi beş, sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı elli bir elli iki numaralardan bize gönderebilirsiniz. Ya da e-mail ile doktor aytuğ et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r'den bize ulaşabilirsiniz. Konuğumuz uzman dermatolog Doktor Işıl Çeri, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız? Ee, Işıl Hanım bize zaten yazdan geliyor, Antalya'dan geliyor. Antalya'da havalar nasıl?
Antalya'da havalar çok güzel.
Güzel değil mi? Bizim biraz İstanbul bugün soğudu.
Güzel. Bugün soğuk, evet.
Evet, bilmiyorum siz mi getirdiniz bu soğuğu ama.
Yok, biz getirmedik. <laughs>
<laughs> Peki, e, efendim şimdi gerçekten yaz geliyor ve sizin herhalde en aktif döneminiz değil mi bu?
Evet, ha, evet doğru. Yazın bizim dermatolojik hastalıklar, gerekse e, kozmetik uygulamaların bir kısmı yazın artıyor.
Yani şimdi Nisan, Mart, Mayıs, e, Mart, Nisan, Mayıs sizin en hızlı çalıştığınız, en çok işlem yaptığınız, yaza hazırlık yaptığınız dönemler.
Mayıs.
Şimdi ben bunlardan bir tanesini hemen gündeme getirmek istiyorum. Ee, Işıl Hanım gelirken bize bir tane aletle gelmiş. Ee, bir tane kalem. Şimdi kalem deyip geçmemek lazım.
Evet.
Bu kalem neler yapıyor, nelere kadir?
Biz e, bu kalemi dermaterapide kullanıyoruz. Yani mikro iğneleme sistemi. Bunu deriye değdiriyoruz ve deride bunlar e, gördüğünüz gibi ucunda incecik iğneler var.
Şurada iğneleri var. Ben şöyle tutarsam belki buradan da eğer bir yakın çekim alırsak. Evet, siz anlatmaya devam edebilirsiniz.
Bu iğnelerin boyutları değişmekte. Orada sıfır virgül yirmi beş ile iki buçuk milimetre arası değişen boyutlara göre ayarlıyoruz onu.
Şöyle göstereyim ben. Ucunda şurada iğneleri var. Bu iğneler, peki bu iğneler baya batıyor ya, ben parmağımı üstüne batırınca.
Ama deride o belli bir basınçta gittiği için çok hissetmiyorsunuz onu.
Öyle mi?
Çok bir ağrısı olan bir uygulama değil, rahat bir uygulama genel anlamda. Biz eskiden daha eski sistem olan e, e, roll, roller sistemini kullanıyorduk.
Eskiden böyle o rulolar vardı.
Evet, rulo gibi, evet aynen roller kullanıyorduk.
Rulolara sürtüyordunuz ama bu daha mı kontrollü? Niye bunu kullanıyorsunuz?
Bu daha kontrollü. Bir de e, roller'da mesela tek e, e, milimetre çalışabiliyorduk. Hani açtığımız zaman sıfır beş, bir ya da bir buçuk gibi. Bunu değişik milimetreleri var. E, hastanın yüzünde değişik bölgelere göre onu değiştirebiliyoruz. Göz çevresinde e, düşük milimetre çalışıyoruz.
Burada iğnenin bu aletin ucundan çıkış boyutu ayarlanabiliyor. Yani az çıkıyor, çok çıkıyor, daha çok çıkıyor.
Ayarlanabiliyor, evet.
Ona göre istediğiniz gibi şuradan ayarlayıp bunu yüze uygulayabiliyorsunuz. Şu iğnesini kapatayım da. Bayağı bir... Hala varmış iğnesi ya. Bayağı şey gibi böyle yüze böyle kalem gibi mi uyguluyorsun?
Kalem gibi uyguluyoruz. Onun ucundaki e, aparatı disposable, yani kullanat e, aparatı.
Bir seferlik.
Bir seferlik, o yüzden hijyenik, hani e, <laughs> hijyenik, hani hastalık bulaştırma riski yok o yönde, hani kişiler ve danışanlar rahat edebilir.
Sabah ellerimle açtım taktım. Kendimi garantiye aldım yani. Evet.
E, uygulama şöyle yapılıyor. Genel anlamda yüzün bölgesine göre milimetrelerini ayarlayıp yapacağımız endikasyona göre, yani akne izi mi yapıyoruz ya da e, leke için mi yapıyoruz ya da işte e, hastanın e, önceden kalan e, kesik izleri var, bazen travmalardan kalıyor.
Bu bir izi yüzden yok etmek için kullanılıyor temel anlamda, ya da lekeyi, izi, değil mi?
Evet, yok etmek, evet, lekeyi, evet. Evet ama tabii bir birçok seans yapmak gerekebilir duruma göre. E, bunu deriye uyguluyoruz. Değişik milimetrelere göre ayarlıyoruz. E, ve özel serum veriyoruz bunun için kullanılan. Mesela anti-aging amaçlı da yaptığımız oluyor hastalara. Anti-aging amaçlı mesela özel, e, onun ayrı bir serum var, ayrı bir serum uyguluyoruz.
Bunun içinden mi gidiyor? Mezoterapi gibi mi bu?
Mezoterapinin biraz daha yeni versiyonu gibi düşünebiliriz bunu. Bunlar deride minik kanal açıyor incecik. Oradan derinin normalde altına geçemeyen e, ürünleri e, derinin altına iletiyoruz. Aynı zamanda bunu P R P ile de kullanabiliriz. P R P biliyorsunuz trombositten zengin plazma, e, sık hani birçok endikasyonda kullanılıyor. E, P R P ile beraber de kullanabiliriz ve kullanım alanları geniş. Sadece yüzde kullanmıyoruz. Boyunda, dekoltede, el üstünde, saçlı deride kullanabiliyoruz e, aleti. E, ve minik ve portable olduğu için her yere de hani rahat gidiyor, rahat uygulanıyor. Genel anlamda konforlu bir alet.
Bir tek benim şimdi şöyle düşünüyorum. Bu çok gerçekten hani uygulaması böyle son derece e, ince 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 iş yapabiliyorsunuz ama mesela dekolte için hani rollerlar böyle rulo gibi, badana yapar gibi yapılıyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Bu tam tersi böyle biraz bir şeyin ressamın fırçası gibi küçük küçük.
Evet.
E, uzun bir tedavi sürmüyor mu böyle?
Küçük küçük. Biraz daha uzun sürebiliyor ama olsun, hastanın konforu da önemli. O yüzden e, sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Rahat oluyor uygulaması.
Peki bu bunun uygulamasından sonra mesela geldi birisi e, size öğlen tatilinde yaptırdı, işine gidebiliyor mu yoksa kızarıklık yapıyor mu?
Hı hı. Gide Hı hı. Şimdi uygulamadan sonra tabii e, değişik milimetrelerine göre uyguladığımızı söylemiştik. E, buna göre hani e, değiş, yüksek milimetre uygularsak biraz kızarıklık daha yoğun olabiliyor. İnce kanamalar olabiliyor ama bu bir, bir gün içinde kayboluyor zaten. Hani hafif bir kapatıcıyla hasta kullanıp rahatça işine gidebilir. Bir sıkıntı olmaz.
Genelde kaç seans uyguluyorsunuz bunu?
Genelde bunu e, tabii endikasyonlarına göre değişiyor ama iki ila dört seans, bazen biraz seans sayısı da uzayabiliyor. altı sekiz seansa da uzayabiliyor.
Evet. Ucunda peki bir elektrikli motor bir şey var mı yoksa?
Var, ha, motoru var. Motorla direkt e, şey e, tıraş makinesi sistemi gibi deriye değdiriyoruz onu.
Yani öbüründe elle yapılan şey, bir de bu sefer elektrikle de yapıyor bu.
Tabii bu elektrikli, direkt e, fişe takarak kullanıyoruz. O yüzden hani bir de her tarafı homojen e, yapmayı sağlıyor. Çünkü basınçla bazen e, öbürünün hani roller'ın e, uygulama e, milimetresi değişebilir. O, o yönden daha konforlu. Bir de acı hissi daha az. E, çünkü e, daha rahat uygulanan, uygulanan bir yöntem. Bir de iğnelerin giriş şekli daha dik olduğu için e, o yüzden hani deriyi kesme, deri üzerinde herhangi bir kesi yapma ya da iz yapma durumu yok.
Kanatma, kesme gibi şeyler yok. Yani bunlar direkt dümdüz içeriye batıp çıkıyorlar.
Yok. Dümdüz içeri giriyor. Evet, yani epidermis, yani derinin üst tabakası korunuyor. Korunduğu için de hani hastada herhangi bir böyle iyileşme sürecinde uzama, işte güneşe çıkmama, işte çok yoğun dikkat etme diğer hani peeling ya da e, fraksiyonel lazerlerdeki gibi Pek gerek yok. Tabii gene de her dermatolojik işlem sonrası dikkat edelim güneşe diye biz genel dermatologlar öneriyoruz.
Zaten siz artık bizi güneşe o kadar korkuttunuz ki kış günü bile gözlüklerimizi takıp çıkıyoruz.
Aynen. <laughs> Aynen.
Peki e, şimdi buna benzer bir yöntem ultrason var. Ultrason artık siz dermatologlar tarafından çok kullanılıyor ve yoğun frekans veren ultrasonlar var.
Evet.
Bunları kullanıyorsunuz. Bunlardan farkı nedir? Yani e, onlar leke tedavisinde kullanılıyor mu yoksa sadece cildi mi toparlıyor?
Ultrasonlar genelde cildi toparlamak için kullanılıyor. Çünkü e, ultrason enerjisi e, değişik başlıkları var alete göre. E, genelde e, üç ila dört buçuk milimetreye kadar gidiyor. Tabii bizim e, bu diğer alet iki ila iki buçuk milimetreye kadar gidiyor.
Bu daha daha yüzeyel.
Bu daha yüzeyel, bu daha yüzeyel toparlama. Ee, öbüründe ısı enerjisi, yani ultrasonda ısı, ses enerjisi ısı enerjisine dönüştürülüyor. Bu direkt e, mekanik enerji, mekanik uygulama, yani direkt e, iğnenin yarattığı travmaya bağlı. Bu uygulamanın ne yararı var peki bizim hastalara? Yani niye yaptıralım diye soran ola, olabilir belki. Bunun amacı e, derinin üst tabakasını yenilemek. Hem iğnenin yarattığı e, kolajen indüksiyonuyla deriyi yenilemek, hem de aynı zamanda normalde derinin üzerinden altına indiremediğimiz o özel maddeleri ya da gerekirse P R P'yi derinin altına indirebilmek.
Aslında kanallar açıyor dediniz. Demin o çok güzel bir tarif oldu.
Kanallar açıyor.
Yani bizim cildimiz normalde bizi dış etkenlerden koruyor. Yani hani su geçirmez e, bir cildimiz var.
Hı hı. Evet.
Ama biz içeriye bir sıvının geçmesini istiyorsak önce bunu uyguladığımızda yol açılmış oluyor içeriye, değil mi?
Evet, aynen, aynen. Bu kanallar tabii kısa süre içinde kapanıyor. E, kapandığı için hani herhangi bir sıkıntı olmuyor. Burada önemli dikkat edilmesi gereken bir husus da kullanılan sıvının, serumun e, özel olması. Yani normal biz bu e, aletle hani hastanın kendi kremini getirelim, kullanalım şeklinde bir uygulama uygun değil. Özel serum olacak. Derinin altına gittiği zaman hani orada herhangi bir reaksiyon, kist oluş, ait serum olması lazım.
Yani bu uygulamaya ait bir serum olması lazım.
Değişik markaların değişik serumları var. Yani bu uygulama, yani mikro iğneleme sistemine uygun serum olması lazım. O çok önemli.
Evet.
Bazen çünkü hani değişik şeyler kullanılıyor, işte kremler kullanılıyor, bir şey olmaz şeklinde hani değişik e, uygulamalar var.
Yol açılmışken ne varsa gönderelim.
Ha ne verse gönderelim, o uygun değil. Derinin altına gitmesini istediğimiz şeyleri vermemiz lazım. Bu çok önemli. Dikkat etmek gerekiyor.
Çünkü derimizin bir koruyuculuğu var.
Aynen.
İçeriye doğru maddeler gitmesi lazım. Yoksa sıkıntı yaratabilir, reaksiyon yaratabilir.
Evet, reaksiyon yaratabilir. Sonra farklı şeyler olabilir. O yüzden e, hani alet basit gibi görünmekle beraber ehil ellerde yapılması lazım. Uygun endikasyonda yapılması lazım. Uygun hasta seçilmesi lazım. Ama dediğim gibi saçlı deriden, yüzden ve el üzerine kadar değişik yerlerde rahat uygulayan, e, uygulanabilen bir sistem.
Ben hep programlarda burada vurgulamaya çalışıyorum. Lütfen cildinizle ilgili şeyleri, makyajınızı, saçınızı tabii ki bir güzellik merkezinde yaptırabilirsiniz. Cildinize yapılacak müdahaleler, bakın çok görünür, hele yüzünüz çok görünür bir yer.
Evet.
Bir daha geri dönülmez şeylerle karşılaşabilirsiniz. Lütfen ehliyetli ellerde, hekim elinde yaptırın bu işleri. Çünkü öbür türlü gerçekten istenmeyen sonuçlarla karşılaşabiliriz diyoruz. Peki e, şimdi bu çok güzel bir uygulama ama bu iki buçuk milime kadar iniyordu.
Milim, evet. Evet.
E, ultrason diyorsunuz daha derinlere dört buçuk altı milimlere kadar.
dört buçuk milimetreye.
dört buçuk milimetreye kadar iniyor.
Hı hı.
Peki bu inişte ne yapıyor ultrason orada?
Ultrason deride ses enerjisini, biliyorsunuz ultrason teknolojisi hep yıllardır kullanılan güvenli teknoloji. Bunun son dönemde en sık revaçta olan bu <coughs> yöntemi, e, yani odaklı ultrason dediğimiz yöntemde e, ultrason enerjisi, ses enerjisi derinin altına ısı enerjisi şeklinde gönderiliyor. Bunun e, başlıklara göre e, milimetreleri var. üç ila dört buçuk milimetre gibi e, genelde gönderiliyor. Tabii vücut başlığı olanlar altı milimetreye kadar gidebiliyor. E, bu e, üstte, e, derinin üstünde üç milimetre çalışıyor genelde. E, dört buçuk milimetre S M A S tabakasında, yani kasın üzerindeki tabakada çalışılıyor. E, S M A S tabakası biliyorsunuz e, hep yüz germe ameliyatlarında cerrahların kullandığı, genel anlamda e, gerilmenin yapıldığı tabaka. E, buraya minik e, odaklı e, atış yapılınca burada e, ısı hasarları oluşuyor ve doku küçülüyor. Küçülme etkisi var. Yani aynı zamanda direkt bir küçültücü özelliği var. Artı bir diğer etkisi e, o bölgedeki e, dokunu küçülüyor ve alttan kolajen dokusunun uyarılmasını sağlıyor.
Yani hem bir yandan dokuyu toparlıyor, bir yandan da yeni hareketi başlatıyor.
Yeni hareketi başlatıyor.
Yeni hücreler harekete geçiyor ve şey yapıyor.
Aynen. Aynen.
Peki şimdi her ikisi içinde, hem kalem içinde hem e, ultrason içinde biz hep temelde yüzü konuşuyoruz ama demin siz dekolteyi vurguladınız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dekoltede ikisi de kullanılabiliyor mu dekoltede?
Dekoltede ikisi de kullanılabilir. Ee, özellikle e, odaklı ultrason dekoltenin hani kırışıklıklarını düzeltmede daha derinden etkili olduğu için daha etkili sonuç verecektir. Çünkü biliyorsunuz dekolte kırışıklıkları da aslında çoğu bayanın sorunu. Neden? O da yan yatmaya bağlı genel anlamda. Hani işte biz e, genelde hani Türk milleti olarak düz yatamıyoruz pek. E, yan yatınca kırışıklıklar oluşuyor göğüs arasında. Onu da düzeltmek tabii biraz zor oluyor. O yüzden aslında öncelikle yatış stilimize dikkat etmek gerekiyor. Bunu ben e, sırt üstü yatabilirsek yatalım.
Yani sırt üstü mü yatacak?
Kırışıklıklarımız az olsun diye. <laughs>
Peki bir sorumuz var, alalım buyurun.
Tabii buyurun.
Günaydın efendim.
Sağ olun,
Buyurun.
Dünya Sağlık Örgütü kutlu olsun.
teşekkürler.
Evet, hepimize.
E, kızım beyaz tenli. Yaz gelince bu lekeler vücudunda ve suratında yayılmakta. Ne gibi tedbir alabiliriz?
E,
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
teşekkürler. E, şimdi öncelikle e, kızınızın tabii yaşı da önemli ama öncelikle güneşten korunması esas. Yani korunmadan olmaz. Bu korunma tabii ki güneş kremleri, aynı zamanda fiziksel koruma. Yani geniş kenarlıklı şapka, e, güneşin yoğun olduğu <clears throat> saat on ila on altı sırası dışarıda bulunmama, e, e, vücutta da en azından e, kalın kıyafet, ışığı yansıtacak kıyafetlerin giyilmesi gibi genel önlemler önemli. Onun harici e, tabii leke olabilir. Olursa artık tedavisini bir şekilde, yani ya kremle ya uygulamalarla yapıyoruz. Ama öncelikle amacımız olmasın leke.
Evet, lekelerden korunsun öncelikle.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Peki şimdi ben ikisi de dekoltede kullanılır. Özellikle deniz ultrason dekoltedeki kırışıkları açmakta daha da etkili olabilir.
Evet.
Ama ben yavaş yavaş vücudun diğer taraflarına da inmek istiyorum. Yani mesela bunlar e, kalemi bilmiyorum ama ultrason sanki bana hani şu kollarda mollarda falan kullanılır mı? Karında, kollarda bir yerlerde.
Kollarda evet kullanılabilir. E, vücut başlığı olan ultrason tipleri var. Onlar e, genelde kolu, e, kol sarkıklığını düzeltmede, göbek sarkıklığını düzeltmede kullanılabiliyor. Diğer bazen e, aletlerle de beraber kombine olarak kullanılabiliyor.
Peki vücut lekelerinde bu kalem kullanılabiliyor mu?
Vücut lekelerinde de kullanılır. Özellikle e, kalemin vücutta kullanım e, alanı Genelde hastalarımızda olan jilet izleri. Jilet izleri oluyor. E, gebelik sonrası çatlaklar ya da büyüme çatlakları oluyor. Bunlarda da gene kalemi kullanabiliriz.
Bu büyüme çatlakları hakikaten gencecik kızlarda mesela büyüme çatlaklarını görebiliyorsunuz ya da e, işte doğum çatlaklarını.
Evet.
Bunlar da hafifletiyor mu bunlar?
Evet. Hafifletiyor. Bazen diğer uygulamalarla beraber kombine de yapıyoruz. Tabii bu çatlakların e, esas hani olduğu erken dönemde hastaların gelmesini öneriyoruz. Hani çatlaklar kırmızıyken, aktifken daha iyi tedavi edebiliyoruz çünkü biz hastaları görürsek.
Yani erken dönemde kırmızı, beyaz sedefsi olmadan önce.
Erken dönemde olmadan gelirse, hekime başvurursa dermatoloğa en azından daha iyi tedavi e, elde edilir ve tedavi belki seansı azalabilir. E, Daha faydalı olabiliriz hastalara.
Peki bir telefonumuz var, müsaade ederseniz.
Hı, tabii buyurun.
Günaydın efendim.
Günaydın Aytuğ Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Sağ olun, çok teşekkürler. Buyurun efendim.
Ee, önce merhaba diyorum bütün konuklarınıza ve oradaki doktorumuza. Ee, benim iki seneden beri, iki seneden fazla oldu ama iki senedir doktora gittim ama cildimde lekeler çıktı. Fakat ne kullandıysam kullanayım, doktorlarımızın verdiği hiçbir e, kremdir, losyondur faydasını görmedim ama çok rahatsızım bundan. Herkese sorunca bu sefer de bilmiyorum yani.
Nasıl leke efendim? Ne renk mesela?
Hmm. Normal genç kız sivilceleri olur ya, onun gibi ama yanaklarımda sadece.
Yanaklarınızda.
Evet. Evet.
Peki kabarıklığı var mı? Bilmiyorum, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Zaman zaman oluyor, zaman zaman oluyor. Zaman zaman hani geçer.
Kullandığı bir ilaç var mı acaba? Başka hasta.
Siz sorabilirsiniz.
E, kulla- merhabalar. Kullandığınız bir ilaç ya da e, herhangi farklı bir hastalığınız var mı bize söyleyeceğiniz?
E, Valla kullandığım ilaç işte bağırsak sorunlarım olduğu için midemle alakalı. Bir tek onları kullanıyorum.
Hı hı. Doğum kontrol hapı ya da farklı böyle ışığa duyarlandırıcı bir ilaç kullanıyor musunuz hocam?
Yok yok, onlarla sorunum yok çünkü e, üç sezaryenimden sonra bağlattırdım.
Hı hı. Ee, şimdi e, şöyle, hastamıza tabii ki güneşten korunmasını mutlaka öneriyoruz. Bu korumaların e, yani mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. üç saatte, e, iki saatte bir yenilenmesi gerekiyor. Bazen hastalar diyor ki ben güneş kremi sürdüm. Tamam ama işte buna dikkat etmek gerekiyor. Yenilemek önemli. Güneş kremi sür...
Cildim, özür dilerim.
Heh.
Cildim çok hassas olduğu için hiçbir şey doğru düzgün kullanamıyorum zaten. Ha, güneşe de çıkmıyorum desem yeri var.
Kullanamıyorsunuz. Hı hı. Şimdi güneşe çıkmıyorum diyoruz ama bazen floresanlar oluyor. Ba- balkona bir şey asmaya çıkıyor hastalar. Ee, yani pencerenin önünde camdan, arabadan da hani alıyorlar. Ee, o yüzden hani direkt çıkmıyoruz demek belki e, Türkiye şartlarında biraz zor. Hani güneşli bir iklimde yaşadığımız için.
Özellikle yaz aylarında. Evet. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii buyurun.
Ben şunu sormak istiyorum bir de doktorumuzdan. Bana yardımcı olur musunuz?
Ee, nerede oturuyorsunuz efendim?
İstanbul Bayrampaşa.
Evet ama e, doktorumuz Antalya'da oturuyor.
Peki burada yok mu onun iş, işe yapan, bildiği, tanıdığı?
Peki şöyle yapalım. Yayından sonra arkadaşlarımız sizi arasınlar, olur mu? Tekrar bu konuyu konuşalım sizinle.
Tamam hocam, bekliyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin. İyi günler.
Evet, Antalya'da olsaydı gönderecektim size ama İstanbul'da olunca gönderemem.
Evet. <laughs>
Peki hemen e, kalan vaktimizde biraz vücuda inelim diyorum.
Bir şey daha yalnız ultrasonla ilgili söylemek istiyorum.
Tabii, buyurun.
Ultrasonun yeni kullanım alanlarından biri de koltuk altı terlemesi. Bu son dönemde özellikle literatür çalışmaları olan bir uygulama. Bunu koltuk altı terlemesinde yüzeyel başlığını kullanıyoruz. Çünkü koltuk altı terlemesi de çoğu hastamızda, çoğu kişide, özellikle yazın nemli yerde yaşayanlarda büyük sorun. Yani fiziksel rahatsızlık yaratıyor görüntü anlamında.
Yani böyle ameliyatlar falana gerek olmadan daha basit bir şekilde.
Ameliyata gerek olmadan koltuk altına evet ultrason atışı yapıyoruz. O şekilde, çünkü bazı hastalarımız iğne istemiyor. Biz hastalara tabii ki hani daha rahat olsun diye işte yaz öncesi e, botulinum toksin uygulamaları öneriyoruz. Hani enjeksiyon şeklinde, ama iğneden korkan bir grup hastamız var. Hani hiç iğne istemeyen, iğne yani e, fobisi olan ya da istemeyen. Onlara da e, odaklı ultrasonlu koltuk altı terlemesi tedavisi yapabiliriz.
Evet, gerçekten çok kullanışlı şeyler bu cihazlar.
Evet.
Peki e, hemen şuna geçelim, biraz zayıflayalım. E, lipoliz. Lipo, lipoliz, eskiden liposuction vardı, sonradan lipoliz çıktı. Lipoliz nedir?
Lipoliz yağ hücrelerinin eritilmesi. Tabii bunun değişik e, yöntemleri var aslında. E, biz e, yağ hücrelerini biliyorsunuz doğumdan e, itibaren belli bir sayıda hücremiz var. Özellikle ergenlik dönemine kadar artıyor bu sayı. E, oturuyor sayısı. Daha sonra bu e, hücrelerde artma olmuyor. Sadece genişleme oluyor. Şimdi bizim e, aynı hücre büyüyor, küçülüyor.
Aynı sayı hücre büyüyor, küçülüyor.
Evet. Şimdi e, o yüzden e, bir de özellikle çağımızda e, hareketsiz e, yaşam, e, masa başı çalışma ve genel anlamda e, stresli çalışmadan dolayı lokal olarak yağlanma e, maalesef hastalarımızın, kişilerimizin e, çok sık e, rastladığı bir sorun. Buna biz lokal yağlanmaya genelde, e, şimdi hastalar tabii ameliyat tercih eden var, etmeyen var. Biz genelde dermatologda olduğumuz için ameliyatsız yöntemler hani kullanıyoruz. E, ya mezoterapi şeklinde enjeksiyon yapabiliyoruz o bölgelere ya da alet uygulayabiliyoruz. Soğuk.
Alet dediğiniz nedir? Ne oluyor?
Alet dediğimiz soğuk lipoliz cihazı var. E, bu cihaz e, deriyi e, vakumlayarak çekiyor. E, o bölgede vakum etkisiyle e, yağların olduğu bölgeyi çekiyor e, ve yağları e, eksi yedi dereceye kadar soğutuyor. Bu yağlar, soğuyan yağlar, çünkü yağ hücreleri biliyorsunuz e, ısıya duyarlı, özellikle soğuğa duyarlı. Yağ hücreleri soğuduktan sonra e, zaman içinde bunlar e, lenf sistemiyle vücuttan atılıyor.
Ben efendim bu uygulamayı bir kere televizyonda hakikaten yaptık. Ee, bir hanımın böyle karnından o orayı böyle içine alıyor. Orada tutuyor, tutuyor, tutuyor. Sonra çıkarınca ben baktım buz kütlesi gibi olmuş.
Evet, aynen öyle.
Gerçekten inanılmaz soğutuyor. Böyle olunca yağ hücreleri o zaman yaşamlarını yitirip içleri açılıyor, boşalıyor ve o yağ dolaşıma katılıp vücuttan atılıyor.
Yitiriyorlar, açılıyor. Atılıyor, evet.
Yani birikimi böylece çözmüş oluyorsun.
Çözmüş oluyoruz. O yağ hücreleri tekrar orada tabii ki sayısı azaldığı için olmuyor.
E, ve bu yağ hücrelerinin atılımını kuvvetlendirmek için, arttırmak için hafif belki işlemden sonra hastaya masaj önerilebilir. E, günlük hafif yürüyüşler, hani çok yoğun bir spor illa hani yapın demiyoruz çünkü biz e, millet olarak da biraz sporu sevmeyen bir milletiz aslında.
Evet, spor deyince kaçıyoruz.
Kaçıyoruz yani, e, o yüzden e, hafif bir e, yürüyüş önerilebilir. Bol su içmesi mutlaka önemli atılsın diye. E, ortalama etkisi genelde iki haftada başlamakla beraber iki ayda oturuyor genelde atılma etkisi.
İki ayda oturuyor. Peki son bir konu var sizle konuşmak istediğim. Ee, yaz geliyor ve hakikaten bu sizin çok temel işlerinizden birisi, tırnak mantarları. Hı hı. Çünkü neden? Ee, şimdi açık ayakkabılar giyecek. Kışın rahattık, hiçbir şey gözükmüyordu. Açık ayakkabı, terlikler, işte denize gidiliyorsa gidilecek ve tırnaklarda bu mantar oturdu mu kara kara bir ömür gitmiyor. Bunlara şimdi siz çok yeni yöntemler ve çok etkili yöntemler getirdiniz.
Evet. Hı hı.
Eskiden aylarca hap verirdiniz, hiçbir işe de yaramazdı açıkçası.
Evet.
Peki şimdi ne yapıyorsunuz?
Şimdi e, özel sistemler çıktı artık biliyorsunuz. Bunda e, fotodinamik kemoterapi yapıyoruz. Yani fotodinamik kemoterapi nedir? E, özel bir duyarlandırıcı ajan sürüyoruz tırnağın üzerine. Bu el tırnağı olabilir, ayak tırnağı olabilir. Bu ışığa duyarlılık yaratıyor. Sonra ona özel belli bir ışık bandında olan e, aleti tuttuğumuz zaman e, bu mantar hücrelerini öldürüyor. Ve böyle atılımını sağlıyor. Böyle bir yöntem var. E, bu ışık tutuyoruz, evet.
Yani özel bir ışık tutuyorsunuz ama orayı da ışığa duyar, duyarlı hale getiriyorsunuz ve oradaki mantar hücrelerini öldürüyor.
Getiriyoruz.
Çünkü bu tırnağın dibini tuttuğu için genellikle her çıkan tırnak onun içinden geçip hep mantar devam ediyor tırnakta.
Öldürüyoruz, evet. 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 Şimdi eskiden hastalarda biliyorsunuz tırnak çekimi vardı. Çekim yaptıralım.
Evet.
İşte e, yani artık ben diyorum hastalara artık onlar orta çağda kaldı. Tırnak çekimi yani sonuçta çok hani sıkıntılı müdahaleler. Hani e, hastaların küçültmek şöyle, çok kalın tırnaklar oluyor bazen.
Bunda tırnağı küçültmek falan gerekmiyor. Evet.
Gerçekten çok mantarı olan, çok kalın, birikmiş e, yoğun dokusu olan, onları biz küçültüyoruz zaten. Küçülttükten sonra yapıyoruz uygulamayı. Daha rahat sonuç veriyor hastalarda.
Yani e, ama normal şartlarda keseyim çekeyim yok.
Yok, evet.
Sadece bir ilaç sürüp üstüne ışığa tutup bu, bu da çok etkili olan bir tedavi.
İlaç sürüp evet ışığa tutuyoruz. Ee, bu da değişik bir yöntem. Bir de tabii, de, tabii değişik lazerlerimiz var. Onlar da kullanılabiliyor. Bu ama ışık sistemi. Hani biraz daha pratik, belki daha kolay, yan etkisiz gibi hani anlatılabilir hastalara.
Peki Doktor Işıl Çeri, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Antalya'dan gelip bunları anlattınız.
Teşekkürler. Çok sağ olun.